Soru şu aslında. Yani Türkiye'de medya özgürlüğü, ifade özgürlüğü var mı? Yani ne medya özgürlüğü doğru dürüst var ne de ifade özgürlüğü doğru dürüst var. Az önce içeride röportaj yaptığım bir arkadaş, genç arkadaş grubu vardı. Soru benzer şekildeydi. Medya özgürlüğü hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani olmayan bir şey hakkında zaten çok fazla düşünemiyorsunuz ki. Sadece düşünüyorsunuz. Kimileri yani bunu bakın yakinen yaşayan birisi olarak söylüyorum. Eğer birisi çıkıp da derse ki, geçmiş dönemde söylediler, Türkiye'de medya şöyle özgür, böyle özgür, işte şöyle eleştiriliyor, böyle eleştiriliyor. İşte daha özgür medya sanki hiçbir yerde yokmuş gibi. Külliyen yalan. Külliyen yalan. Türkiye'deki bence en büyük sorun medya patronlarının hepsinin bir başka işinin olması. Ve ülkede dediğimiz gibi demokrasi dediğimiz o çıtanın başında, çatının başındaki üst birleştirici kilit olmadığı için, o ortak paydada buluşamadığımız için mutlaka patronlar kendilerini güçlü iktidara dayamak istiyorlar. İşte böyle bir ortamda gazetecilik yapılmaya çalışıyor. En büyük sorun da bu zaten. Sağ olun, sağ olun.
Baktığınızda Fatih Portakal'da bir tolerans var, bir uzlaşma var, bir buluşma var. Bizim de aslında yapmamız gereken toplumla her buluştuğumuz anda aynı toleransı, aynı buluşmayı, aynı uzlaşmayı sağlayabilme dilini kullanmamızdır. O bakımdan umudunuzu en yüksek seviyede tutun. Çalışacağız ve topluma iyi şeyleri, doğru şeyleri anlatmak için elimizden geleni yapacağız.